Evet, garaj forumdan çıkıyoruz. Allah. Kilere baktık, Husqvarna'ya baktık, KTM'ye baktık. Çok güzel. Kampanya bugün sona eriyormuş. Vade farksız 12 taksit karta bölüyorlar. O kadar motoru gördükten sonra bakıyoruz. En iyisi gene kendi motorumuz geliyor. Var mı ya Crossrunner gibi? Ya insan kendi motoruna bindiği zaman her seferinde bir daha aşık olur mu? Çok teşekkürler. Yayalar bize yol verdi. Hehe.